Cümleten selamın aleyküm. Oo, Seyitler de buradaymış.
Oo, vekilimiz gelmiş ya. Bayram mübarek olsun Abdullah.
Senin de bayram mübarek olsun Seyit. Bayram mübarek olsun amca. Öpeyim.
Aman vekilimiz gelmiş. Abdullah gelmiş. Bak büyük adam oldu ama amcasını hiç unutmaz.
Merhaba, merhaba, iyi bayramlar.
Her bayram gelir, ziyaret eder, hep yani abone.
Ha, dikkat et düşecek. <laughs> Allah Allah. Yaşlılar işte. Şeberiyor efendim insanlar yaşlanınca. Nasılsın Seyit, iyisin? Ben de iyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Sen de iyisin. İyi gördüm seni. Yenge hanım siz nasılsınız? İyisiniz. İyiyiz biz de. Ne yapalım? İyi gördüm sizi. Biz de iyiyiz. Sağ olun.
Amcacığım bayramınızı kutluyorum. Sizlerin de bayramını kutluyorum.
Sağ ol Zahmet.
Sağ ol Zahmet. Senin de mübarek olsun bayramın. Kusat. Nasıl gidiyor yavrum? Ne var ne yok? Anlat bakalım.
Ceyhan, Bursa, Adana, Adana, Ceyhan, Denizli.
Amcacığım ne yapsın Kusat? Okul okul birinciliği, etüt etüt birinciliği, onlarla uğraşıyor. Günde bir tane soru bankası bitiriyor. Deneme alıyoruz, onları çözüyor. Yetiştiremiyoruz. Geçen sorusuz kalmış, cevap anahtarı çözüyordu. Ne yapsın Kusat işte?
Caner matematikte 40 soruda kaç netin var? Vallahi 22, 23 falan. Benim 39.
Ha yaşa bakalım oğlum, helal olsun. Amcacığım Abdullah da ne yapsın? Sürekli parti işleri, meclis işleri, ülke gündemi derken çok yoruluyor. Orada kongreye kat, kongreden spekülasyon, spekülasyondan konsorsiyum, oradan panel, panelden şeye gidiyor, prospektüse. Çok yorucu onun da yani. Yenge hanım sizin meslek neydi? Caner'cim ben Abdullah amcanın eşi olarak çalışıyorum.
Caner fenden kaç net yapıyorsun? 10, 14 falan. Benim full.
Ha maşallah Kusat'ıma. Ya zaten bu çocuğun zeki olacağı küçüklüğünden belliydi. Oyuncak arabayı böyle televizyonun üstünde hını hını yapardı böyle ya. Bak o çocuk ya.
Anne ne tarafta tuvalet? Ben bir tuvalete gideyim.
Buraya sıçtığın yetmedi mi oğlum? Hadi bakalım şu ikinci kapı, hadi git.
Sosyopatı. Ben sana soruyor muyum kaç net yapıyorsun diye? Allah Allah. Caner Türkçeden kaç net yapıyorsun? 27-28 falan Kusat ya. Benim 37 net 3 boş.
Ne diyorsun Kusat? Çok iyi. Yalnız burada kimse duymuyor. Gel içeride sor daha iyi.
Tarihten kaç net yapıyorsun?
Hanım hadi misafirlere bir tatlı getir ya. Böyle bayram tatlısı mı olmuş? Hadi hadi.
Sağ ol yenge. Çatal falan neyse. Al hanım buyur.
Zaten dokunuyor buna. Al oğlum bunu sen ye.
Isırılmış ya bu tatlı. Oh, sağ ol teyzeciğim. Teşekkür ederim, eline sağlık şimdiden.
Dur Abdullah'ım ben sana kendi elimle yedireceğim. Dur. Dur bak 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 şimdi sana ne yapacağım bak. Öyle olur mu canım?
Amcam ne gerek var, mahcup ediyorsun ya.
Şimdi ben sana
Ya yapma ya. Ya yapma amca yap.
gel çık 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 yapacağım bak bak bak.
Ya ben kendim yerim ya.
Abdullah aç hadi aç ha, al.
İyi gönlün olsun hadi.
Yarasın vekilime. Seyit siz yediniz mi tatlı?
Yedik amca sağ ol, kesene bereket.
Yediniz bitirdiniz yani.
Yedik yedik.
İyi.
Biz kalkalım o zaman. Hadi bize müsaade.
Oldu bakalım. Hadi hatırınız çok olsun sağ olun. Gel Abdullah hadi şu parçayı da. Hadi bakayım. Oo.
Hadi. Bitti hadi eve dönelim. Herkese gittik. Ulan bak gördün mü katırcı Abdullah? 14 yaş küçük benden bana Seyit Seyit.
E gelmişken şeye uğramamak olur mu?
Doğru gitmesek olmaz oraya hadi. Şurada şey var ona 5 dakika uğrayalım.
Ya.
Şeyin düğününe de gitmedik şimdi şeyin şeyine diyecek o da şeyden şey olacak. Şeye gitmezsek darılacak. Şeye gidelim hadi 10 dakika 10 dakika uğrayalım hadi ya.
Hadi. Geldik geldik. Ha.
Allah belamı versin bir daha size güvenirsem. İki tane akraba diye çıktık. Nerelere geldik ya?
Söylenme hadi burası son hadi. Hadi 10 dakika oturup çıkacağız.
Ya baba ne biçim bir yer burası? Niye ışık yok? Vallahi olması lazım ama. Acaba mağarada mı değiller? Dışarı mı çıktılar, bir yere mi gittiler ki?
Yok canım. Bayramın ilk günü çıkmaz ki onlar. Onlar en büyük.
Kime geldik biz ya? Meşaleyi yaksana bir bakalım bir.
Aha buradalar. Selamun aleyküm.
Aha buradalarmış. Bayramınız mübarek olsun.
Nasılsın? Habile habili bili bistayı.
Oh oh iyi gördüm maşallah sizi.
Ulan homo sapienslere kadar geldik. Hadi gidelim artık eve.
Sus çarpacağım şimdi.
Lan ne dediği anlaşılmıyor bunlar. Kalkın hadi yürüyün.
Gelmişken bir Neandertallere de uğrayalım.
Ya hanım açmasana şu konuyu. Sevmiyorlar Neandertalleri biliyorum Allah Allah ya.
Aa, çıldıracağım Allah'ım.
Ya oğlum sıkılacaksan gelmeseydin Allah Allah.